Ne bu tarafa öyle yatıyordum, ağrıyordu. Bu tarafa yatıyordum, ağrıyordum. Ancak bu tarafa biraz yatıyordum eskiden. Ama şükür, çok şükür şimdi rahatım.
Ağır kaldırmak yok ameliyattan dolayı. Tamam mı? Sen yine o üflemelerine devam et. Yine o solunum egzersizlerini yapmaya devam et. Mutlaka da kontrollerini aksatma, olur mu?
Tamam oldu hocam.
Yaklaşık üç ay önce hasta bize göğüste ağrı ve nefes darlığı şikayetiyle geldi. Yapılan tetkiklerinde kalbin üzerinde yaklaşık on üç santimlik bir kitle tespit ettik. Daha e, patoloji raporunda da timoma olarak raporlanmıştı patolojisi. E, hastayı gerekli tetkiklerini yaptıktan sonra ameliyata hazırladık ve bu hafta içinde ameliyatını da yapmış olduk. Ameliyat, ameliyattan sonra hasta bir gün yoğun bakımda kaldı. Ertesi sabahleyin de servise aldık. Bu timomanın bu kadar büyüklüğünü ben ilk defa gördüm. Van'da da zaten ilk yaptığımız bir ameliyattı. Kalbin üzerindeki bu kadar büyük kitle daha önceden de bulgu vermesi gerekirdi. Bayağı büyük bir kitleydi ama teyze bununla hani yaşamış. Ameliyat toplam beş saat sürdü. Açık olarak yaptık. Ameliyatı açık olarak yapmamızın sebebi kitlenin on üç santim olmasıydı. Kapalı bir ameliyatta kitlenin o kadar küçük bir kesiden çıkması mümkün değildi çünkü. Şu an gayet iyi, tahlillerimiz iyi, kontrollerimiz de iyi. E, haftaya tekrar gelecek ve kontrollere devam edeceğiz.
Ben elə hastaydım o dört aydır. Çok gezdim, bu doktora rast geldim. Ben doktordan çok memnunum. Çok şükür şimdi iyiyim.
Ameliyat oldunuz.
Ameliyat oldum. Beş gündür ameliyat olmuşum. Çok şükür şimdi biraz iyiyim, nefes alıyorum. Yemeğimi yiyorum, gidiyorum, geziyorum. Eskiden hiç uyumadım. Ara sıra uyudum. Böyle eğer ha bu tarafa ne yatıyordum, ne de bu tarafa. Elə ancak böyle düz yatıyordum. Nefes alamadım. Nefesim gidiyordu. Elə bir, elə zannettim benim karnımda bir çocuk vardır. Elə bu kadar büyümüştü.
Şimdi iyisiniz.
Çok şükür şimdi çok iyiyim.